Sıradan adam.
Futbol milattan önce dört yüz yetmiş altı yılında İngiltere'de değil Çin'de bulunmuştur ilk kez. Futbol tüm dünyada en çok oynanan ve izlenen spor dalıdır. Futbol dünyanın en popüler sporudur. Her Dünya Kupası oynandığında yaklaşık bir milyar insan maçları televizyonlarda izlemektedirler. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Manchester United'ın yöneticisi Sir Alex Ferguson bir bayana küfür ettiği gerekçesiyle kovulmuştur. Tek bir maçta bir oyuncu tarafından en fazla on altı gol atılmıştır. Stephan Stanis tarafından Racing Club'la Lens e, maçında Aralık bin dokuz yüz kırk iki yılında. Alınan video kayıtlarına göre maç başladıktan sonra atılan en hızlı gol Ricardo Oliveira tarafından Aralık bin dokuz yüz seksen sekizde iki tam onda sekiz saniyede atılmıştır. Müsabakalardaki takımların kalecileri bin dokuz yüz on üç yılına kadar aynı formaları giymek zorundaydı. Her futbolcu bir maçta ortalama dokuz tam yüzde altmış beş kilometre koşmaktadır. Basketbol ilk zamanlar futbol topu ile oynanmıştır. Dünyadaki ilk futbol kulübü İngiliz Sheffield Futbol Kulübü'dür. Bu kulüp bin sekiz yüz elli yedi yılında iki İngiliz subay olan Colonel Nathaniel Creswick ve Major William Priest tarafından kurulmuştur. Avrupa takımları bin dokuz yüz otuz ve bin dokuz yüz elli yılları hariç her Dünya Kupası finalinde oynamışlardır. Dünyadaki en skorlu maç bir protesto sonucunda yüz kırk dokuz sıfır bitmiştir. Yuh ya, yüz kırk dokuz sıfır ne? Her milisaniyede bir gol mü atıyorlardı bilemedim. Ronaldinho yirmi üç sıfır biten bir maçta yirmi üç gol attıktan sonra ünlü olmuştur. İlk zenci futbolcu Arthur Wharton'dır. bin sekiz yüzlü yıllarda oynamıştır. Sadece Amerikalılar ve Kanadalılar futbol yerine soccer ifadesini kullanırlar. Peru'da bin dokuz yüz altmış dört yılında bir müsabaka esnasında hakemin verdiği bir karar sonucunda çıkan olaylarda üç yüz civarında insan hayatını kaybetmiştir. Kongo'da bin dokuz yüz doksan sekiz yılında oynanan bir maçta stadın aydınlatma sistemi iki takımın da oyuncularının ölümüne neden olmuştur. Çok üzücü. Fil dişi sahilleri takımı olan A S E C Abidjan bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında yüz sekiz maç boyunca yenilgi yüzü görmedi. Profesyonel müsabakalarda kullanılan futbol topunun şekli ve boyutu yüz yirmi yıldır hiç değişmemiştir. Topun evresi yirmi sekiz inçtir.
Dünyadaki futbol toplarının seksen faizinden fazlası Pakistan'da üretilmektedir. Televizyonda canlı olarak izlenen ilk maç bin dokuz yüz otuz yedi yılında Highbury Stadyumunda oynanmıştır. Paraguay'da Sportivo Ameliano ve General Caballero arasında oynanan maçta yirmi adet kırmızı kart gösterilmiştir. Yani on bir, on, on, yani iki, iki insan mı oynamış? Bu nasıl maç? Bilemedim ben.
Sıradan adam.